Tinerle sobayı tutuşturmak istedi, hem kendi hem de iş yerindeki araç yandı. Olay saat yirmi üç sıralarında Konya'nın Selçuklu ilçesi Eski Sanayi sitesindeki bir tamirhanede yaşandı. İddialara göre arkadaşının kaporta dükkanına gelen yirmi beş yaşındaki Okur Doğan tinerle sobayı yakmak istedi. Tinerin alev alması üzerine kıyafetleri tutuşan Doğan yaralandı. İş yerindeki aracı da saran alevler söndürülemedi.
Arkadaşlar şey ettik, şey, kola almaya gittik. Gittik geldik, baktık araba yanıyor. Hı hı. Ondan sonra ne olduğunu biz de anlamadık yani. Suyla söndürmeye çalıştım, olmadı.
Olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Elinde ve yüzünde yanıklar oluşan Doğan, Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı.
Anlaşıldı. Elinizdeki kontağımı attıktan sonra Numune Hastanesi'ne gidin, yetmiş yedi altmış sekize mülaki olun.
Ekiplerin müdahalesiyle yangın kısa sürede söndürüldü. Tamir için bırakılan araçsa kullanılamaz hale geldi. Okur Doğan'ın hayati tehlikesi bulunmazken polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
yetmiş altı elli bir anlaşıldı.